Merhabalar, bugün Jean-Paul Sartre'ın oldukça etkili eseri Edebiyat Nedir üzerine derinlemesine bir sohbete başlıyoruz.
Merhaba. Evet, gerçekten de hem yoğun hem de çok ufuk açıcı bir metin.
Amacımız Sartre'ın edebiyat, yazarın sorumluluğu ve tabii okurun o vazgeçilmez rolü hakkındaki temel fikirlerini biraz deşmek. Bazen kışkırtıcı olabiliyor fikirleri ama kesinlikle düşündürücü.
Kesinlikle. Şunu da ekleyelim hemen, metin İkinci Dünya Savaşı sonrasında yazılmış. Yani büyük bir altüst oluşun, hesaplaşmanın yaşandığı bir dönem.
Evet, o bağlam çok önemli.
Sartre da tam bu noktada yazarın, özellikle de düz yazı yazarının dünyadaki sorumluluğunu tanımlama çabasına giriyor aslında. Varoluşçu felsefesinin edebiyat alanındaki bir yansıması gibi.
Harika bir başlangıç noktası. O zaman Sartre'ın en başta yaptığı o temel ayrımla başlayalım mı? Şiir ve düz yazı. Sanki dile karşı iki farklı tutum gibi ele alıyor, değil mi?
Aynen öyle. Çok keskin bir ayrım yapıyor. Şairin kelimelerle kurduğu ilişkiyi anlamak önemli burada.
Nasıl bir ilişki bu?
Sartre'ya göre şair kelimeleri ilk etapta anlam taşıyan, bir şeyleri işaret eden araçlar olarak görmüyor. Onun için kelimeler daha çok nesne gibi.
Nesne gibi mi? Yani bir heykeltıraşın taşı gibi mi?
Tam olarak öyle. Tıpkı ressamın renklere, müzisyenin seslere yaklaştığı gibi. Şair, kelimenin sesini, ritmini, imgesini, adeta o fiziksel varlığını duyumsuyor, onlarla oynuyor.
Hatta kelimeler için vahşi diyor sanırım. Ehlileştirilmemiş gibi.
Evet, vahşi diyor. Çünkü şairin gözünde kelimeler henüz bir amaca hizmet etmek için sıraya dizilmemiş. Şair, dizin içinde değil de sanki biraz dışında duruyor, ona bakıyor.
Dışarıdan bakıyor.
Evet, dışarıdan bakıp onu yoğuruyor, dönüştürüyor. Floransa örneğini veriyor mesela. Şair için Floransa kelimesi aynı anda hem o İtalyan şehrini, hem bir çiçeği, hem de gizemli bir kadını çağrıştırabilir.
Anladım. Kelime kendi başına bir varlık kazanıyor yani. Bir cümle nesne haline geliyor dediği gibi.
Kesinlikle.
Peki düz yazı yazarı, onun durumu tamamen farklı o zaman.
Tamamen farklı. Düz yazı yazarı için kelimeler öncelikle birer araç, şeffaf bir cam gibi.
Şeffaf cam.
Evet, Valéry'nin benzetmesini kullanıyor Sartre'da. O camın ardından dünyaya bakarız, dünyayı anlatırız, hatta değiştirmeye çalışırız. Dil, eyleme dönüktür düz yazıda.
Yani amaç iletişim kurmak ve bir etki yaratmak.
Aynen, bir durumu belirtmek, bir talepte bulunmak, ikna etmek, reddetmek. Monsieur Jourdain'in terliklerini istemesi de bir düz yazı eylemi, Hitler'in savaş ilanı da. İkisi de kelimelerle dünyada bir etki yaratma amacı taşıyor.
İşte burası konuyu çok ilginç bir yere getiriyor bence.
Eğer düz yazı bir eylem aracıysa, bu yazarın omuzlarına müthiş bir sorumluluk yüklemiyor mu?
Evet.
Yani yazdığın her kelimeyle aslında bir şey yapmış oluyorsun.
Tam da bu noktaya geliyor Sartre. Yazara o kritik soruyu soruyor. Niçin yazıyorsun? Kelimeleri kullanarak dünyada neyi değiştirmeyi amaçlıyorsun? Bu artık sadece estetik bir tercih değil.
Etik bir duruş gerektiriyor yani.
Kesinlikle.
Peki, Sartre'ın açığa çıkarma yoluyla eylem diye bir kavramı var. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Sadece bir durumu anlatmak mı?
Hayır, sadece anlatmak değil. Sartre için bir şeyi adlandırmak, onu ifşa etmek, aynı zamanda onu değiştirmektir.
Nasıl yani?
Şöyle düşünün, bir haksızlığı, bir sorunu kelimelerle ortaya koyduğunuzda onu görünür hale getirirsiniz. Hem kendiniz hem de okurunuz için. O durum artık masumiyetini yitirir.
Kimse bilmiyordum diyemez hale gelir.
Aynen öyle. İfşa etmek, insanları o durumla yüzleşmeye ve bir tavır almaya iter. Bu yüzden yazmak, hele ki düz yazı, asla nötr bir eylem olamaz Sartre'a göre.
Yani bir durumu sadece betimlerken bile aslında müdahale etmiş oluyoruz. Tarafsızlık mümkün değil mi bu durumda?
Sartre için özellikle düz yazıda tarafsızlık bir yanılsama. Konuşmak eylemdir. Sessiz kalmak bile bir seçimdir. Mevcut durumu onaylamak anlamına gelebilir.
İşte bu sorumluluğun farkında olan yazara angaje yazar diyor.
Evet, angaje yazar, kelimelerin dolu tabancalar gibi olduğunu bilir. Kullandığında bir sonuç doğurur. Seçim yapmamak diye bir şey yok aslında.
Bu gerçekten ağır bir sorumluluk yükü. Peki ya şair? Onun durumu farklıydı demiştik.
Evet, ilişkisi farklıydı.
O zaman şair bu anlamda angaje olamaz mı? Yoksa onun angajmanı başka bir türlü mü?
Ez tabii. Sartre özellikle kendi dönemindeki, yani savaş sonrası şiirde farklı bir angajman türü görüyor. Kaybetmeye angaje olmak.
Kaybetmeye angaje olmak. Bu ne demek?
Yani insanın trajedisine, varoluşsal açmazlarına, dünyanın anlamsızlığına tanıklık etmek. Başarısızlığı, yenilgiyi kabullenerek bir tür direniş sergilemek. Qui perd gagne diyor ya, hani kaybeden kazanır.
Anladım. Daha dolaylı, daha içsel bir tanıklık gibi, dünyayı doğrudan değiştirme hedefinden farklı bir duruş.
Kesinlikle. Şairin yolu o anlamda daha farklı.
Şimdi Sartre, Kore'ye bir başka ilginç noktaya okura getiriyor. Edebi eseri yalnızca hareket halinde olan garip bir topaç diye tanımlıyor. Çok hoş bir benzetme bu.
Evet, çok güzel bir imge.
Peki bu topacı döndüren kim ya da ne?
Okur. İşte Sartre'ın belki de en özgün ve önemli vurgularından biri bu. Okur olmadan edebiyat eserinin tamamlanamayacağını, hatta var olamayacağını söylüyor.
Yani yazmak eylemi tek başına yeterli değil.
Değil.
Yazmak, okunmayı gerektirir. Yazar ve okur adeta bir işbirliği içinde. Sartre'ın deyişiyle zihnin eserini, l'ouvrage de l'esprit, birlikte yaratırlar.
Peki yazar eseri bitirdiğinde, mesela kendi yazdığını okuduğunda eser tamamlanmış olmuyor mu?
Sartre'a göre hayır. En azından bir okurun deneyimlediği anlamda tamamlanmış olmuyor. Çünkü yazar eserin tüm sırlarını biliyor zaten.
İçini dışını biliyor, evet.
Olay örgüsünü, karakterlerin ne yapacağını, kelimelerin ardındaki niyeti, hepsini biliyor. Okurun hissettiği o merakı, keşfetme heyecanını yaşayamaz. Eser, yazar için hiçbir zaman tam olarak dışsal, bitmiş bir nesne haline gelemez.
Anlıyorum. O zaman okumak dediğimiz şey öyle pasifçe bilgi almak değil.
Kesinlikle değil, çok aktif bir katılım. Sartre okumayı yönlendirilmiş bir yaratım olarak tanımlıyor.
Yönlendirilmiş yaratım.
Evet, yazar bir yol haritası çiziyor, işaretler bırakıyor ama o haritadaki boşlukları doldurmak, işaretler arasındaki bağlantıları kurmak, satır aralarını, hatta kelimelerin ardındaki o sessizlikleri anlamlandırmak okurun işi.
Okur kendi deneyimini, hayal gücünü katıyor yani işin içine.
Aynen öyle. Kendi duyarlılığını kullanarak metni adeta yeniden yaratıyor.
Bu sanki yazarla okur arasında bir tür anlaşma, bir ortaklık gibi.
Tam olarak öyle. Sartre buna cömertlik paktı, pacte de générosité diyor. Çok güzel bir ifade bence.
Cömertlik paktı.
Evet, yazar eserini tamamlaması için okurun özgürlüğüne bir çağrı yapıyor, ona güveniyor. Okur da bu çağrıya cömertçe yanıt veriyor, kendi özgürlüğünü, zamanını, dikkatini esere adayarak onu hayata geçiriyor.
Karşılıklı bir güven ve özgürlük alışverişi yani.
Aynen. İşte bu alışveriş okuma eyleminin temelini oluşturuyor ve o estetik hazzı, coşkuyu doğuruyor. Okumak bir anlamda özgürlüğümüzü kullandığımız, cömertçe sunduğumuz bir eylem.
Sartre sadece bu teorik çerçevede kalmıyor tabii. Bu fikirlerini alıp tarihsel bir perspektife de yerleştiriyor. Yazarın ve edebiyatın rolünün zaman içinde nasıl değiştiğini inceliyor. Bu tarihsel bakış açısı bize ne anlatıyor kısaca?
Şunu anlatıyor temel olarak, yazarın toplumdaki yeri ve edebiyatın işlevi hiçbir zaman sabit kalmamış, hep tarihsel koşullara göre şekillenmiş, değişmiş. Ana duraklara çok hızlıca bakabiliriz isterseniz.
Lütfen. Mesela 17. yüzyıl Fransa'sı, klasisizm dönemi.
Orada durum oldukça stabil. Güçlü bir monarşi var, yerleşik bir aristokrat ideolojisi hakim. Yazar da genellikle bu egemen elitin değerlerini yansıtan, adeta onların sözcülüğünü yapan biri.
Okur da aynı çevreden o zaman.
Evet, okur da büyük ölçüde aynı elit çevreden.
Edebiyat, mevcut düzeni onaylayan bir tür görgü kuralı, bir seremoni gibi işliyor. Daha çok psikolojik analizlere odaklanılıyor, toplumsal eleştiri pek yok. Sartre'ın tespitiyle edebiyat bir tür kibar mutabakat aracı.
Anladım. Sonra işler karışıyor galiba. 18. yüzyıl, aydınlanma çağı.
Evet, 18. yüzyılda tablo kökten değişiyor. Yazar artık kendini aristokrasi ile yükselen burjuvazi arasında bir yerde buluyor ve çok daha eleştirel bir rol üstleniyor.
Nasıl bir eleştirellik bu?
Edebiyat, mevcut düzeni, kiliseyi, dogmaları, eşitsizlikleri sorgulayan, özgürlüğü savunan negatif bir güce dönüşüyor. Yazar adeta bir kamuoyu oluşturucu, bir yol gösterici gibi hareket ediyor.
Bedel ödemeyi de göze alarak.
Kesinlikle. Hapis, sürgün gibi riskleri göze alıyorlar. Voltaire, Rousseau gibi isimleri düşünün. Edebiyat artık toplumu değiştirmeyi hedefleyen eleştirel bir silaha dönüşüyor.
Peki 19. yüzyıl, sanayi devrimi, burjuvazinin yükselişi, orada durum ne?
19. yüzyıl tam bir kırılma ve çatışma dönemi. İktidara yerleşen burjuvazi artık kendisini eleştiren değil, onaylayan, yücelten bir edebiyat talep ediyor.
Yazarların tepkisi ne oluyor buna?
İki temel tepki ortaya çıkıyor. Ya burjuvazinin istediği gibi onun değerlerini savunan, genellikle de estetik açıdan pek de parlak olmayan eserler üretiyorlar ya da tam tersi isyan edip toplumdan kopuyorlar.
Sanat için sanat akımı burada mı doğuyor?
Evet, sanat için sanat anlayışı, edebiyatın kendi içine kapanması, toplumdan uzaklaşması bu dönemin bir ürünü. Bir de tabii lanetli şairler figürü var. Baudelaire, Rimbaud gibi toplumun dışına itilmiş aykırı isimler. Sartre'a göre burada yazar ile egemen sınıf arasında derin bir çatışma ve yabancılaşma başlıyor.
Anladım. Ve Birinci Dünya Savaşı sonrası döneme gelirsek, sürrealizm gibi akımlar var.
Savaşın yarattığı o büyük yıkım ve travma, edebiyatta da çok radikal arayışları tetikliyor tabii. Sürrealizm gibi akımlar sadece toplumu değil, aklı, mantığı, dili, hatta öznenin kendisini bile sorguluyor, yıkmaya çalışıyor.
Bilinç dışı rüyalar ön plana çıkıyor.
Aynen, çok köklü bir yıkım çabası var. Ancak Sartre, bu radikal olumsuzlama çabasının bile eninde sonunda sembolik kaldığını, gerçek dünyayı dönüştürmekte yetersiz kaldığını düşünüyor. Yani sadece yıkmak yetmiyor.
Peki, tüm bu tarihsel analizden sonra Sartre kendi zamanına, yani metni yazdığı 1947'ye geliyor. O dönem için ne söylüyor? Bir krizden bahsediyor sanırım.
Evet, 1947'yi bir kriz anı, bir dönüm noktası olarak görüyor.
Temel mesele şu, insanlar ve toplumlar artık tarihsel varlıklar olduklarının farkına varmışlar. Yani içinde yaşadıkları zaman ve koşullar tarafından derinden belirlendiklerini anlamışlar.
Bu tarihsellik bilinci neydi?
Geçmişin edebiyat anlayışlarını, formüllerini geçersiz kılıyor. Artık ne 17. yüzyılın evrensel insan ruhu analizleri ne de 19. yüzyılın o her şeyi bilen, dışarıdan bakan anlatıcısı işe yarıyor. Savaşın, ideolojik kamplaşmaların, varoluşsal bunalımların damga vurduğu bu yeni çağı anlatmak için yeni bir edebiyata ihtiyaç var. Sartre buna olağanüstü durumlar edebiyatı diyor.
Ama bu yeni edebiyatı yaratmak da kolay değil anladığım kadarıyla. Engeller var.
Hem de çok ciddi engeller var. İki temel soruna dikkat çekiyor Sartre. Birincisi, okur kitlesinin feci şekilde bölünmüş olması. Yazar kime seslenecek?
Kim var potansiyel okur olarak?
Bir yanda eski değerlere sıkı sıkıya bağlı konformist bir burjuvazi var. Diğer yanda potansiyel olarak çok önemli bir kitle olan işçi sınıfı var. Ama ona ulaşmak neredeyse imkansız. Çünkü büyük ölçüde Komünist Parti'nin etkisi altında ve partide kendi ideolojisine uymayan yazarlara pek sıcak bakmıyor.
İkinci sorun neydi?
İkinci büyük sorun, dilin kendisinin durumu. Propaganda, reklamlar, siyasi söylemler, yalanlar, bütün bunlar dili aşındırmış, kelimelerin anlamını bulandırmış. Sartre'ın çarpıcı ifadesiyle kelimeler hasta.
Vay canına. Peki bu kadar karamsar bir tablo çizdikten sonra Sartre bir çıkış yolu öneriyor mu? Yazar bu durumda ne yapmalı?
Uzun vadede ideali, sınıfsız bir toplum ve bu toplum için somut bir edebiyat tabii. Ama bu 1947 koşullarında bir ütopya. O yüzden o an için daha pratik, daha somut adımlar öneriyor.
Ne gibi adımlar bunlar?
Birkaç başlıkta toplayabiliriz. Birincisi, kendi okurunu yarat diyor. Mevcut bölünmüşlüğe teslim olma. Henüz tam olarak var olmayan, bulunması gereken o potansiyel okur kitlesini ara, bul ve onunla bir bağ kurmaya çalış.
Yani hem burjuvazinin içindeki ilerici kesimleri hem de parti çizgisinin dışındaki emekçileri kazanmaya çalışmak gibi mi?
Aynen öyle. İkincisi, dili temizle ve ona sahip çık. Madem kelimeler hasta, onları iyileştirmek yazarın görevi. Propagandanın, ideolojilerin çarpıttığı dile eleştirel yaklaş, kelimelere gerçek anlamlarını iade etmeye çalış.
Üçüncüsü ne olabilir?
Üçüncüsü, özgürlükleri birleştir. Yani edebiyatın biçimsel özgürlüğü, ifade özgürlüğü, sansürsüzlük vesaire ile insanın maddi özgürlüğünün adalet, eşitlik, sömürüsüzlük birbirinden ayrılamayacağını göster. Biri olmadan diğeri eksik kalır. Toplam özgürlük için mücadele et.
Dördüncü olarak da sanırım tavır almak var.
Kesinlikle. Tarafını seç ve harekete geçir. Adaletsizliğe karşı net bir duruş sergile. Nereden gelirse gelsin baskıyı ve sömürüyü kına.
Ama en önemlisi okura sadece dünyayı göstermekle yetinme.
Ne yapsın peki?
Ona dünyayı değiştirme gücü olduğunu da göster. Edebiyat, okuru edilgen bir seyirci olmaktan çıkarıp eyleme teşvik etmeli. Bir de tabii o dönemin politik koşulları içinde iki kutuplu dünyaya ABD ve SSCB sıkışıp kalmayı reddedip üçüncü bir yol arayışını savunuyor aydınlar için.
Anladım. Özetle Sartre için edebiyat kesinlikle böyle fil dişi kulede yapılan steril bir estetik faaliyet değil.
Hiç değil.
Aksine insan özgürlüğüyle, tarihle, toplumla göbekten bağlı. Son derece ciddi, talepkar bir eylem. Dünyayı okurun önüne bir problem, çözülmesi, değiştirilmesi gereken bir görev olarak koyuyor adeta.
Tam olarak öyle. Hem yazarı hem de okuru pasif gözlemcilikten çıkarıp dünyayla aktif, eleştirel ve sorumlu bir ilişki kurmaya çağırıyor. Bu sürekli bir sorgulama ve sorumluluk üstlenmeyi gerektiren bir çağrı aslında.
O halde Sartre'ın bu kışkırtıcı düşüncelerinden yola çıkarak belki de bugüne dair bir soruyla bitirelim sohbetimizi.
Tabii.
Eğer Sartre haklıysa ve konuşmak eylemse, yazmak da bir tür konuşmaksa, günümüzde sadece edebi metinleri değil, sürekli maruz kaldığımız o devasa bilgi akışını, haberleri, sosyal medya paylaşımlarını, her şeyi okumak sizce bugün bize nasıl bir sorumluluk yüklüyor? Sizin okumalarınız hangi eylemlerinize olanak tanıyor ya da belki de hangi eylemlerinizi farkında olmadan engelliyor? Üzerine biraz düşünmeye değer bir soru gibi geldi bana.
Kesinlikle üzerine düşünmeye değer. Okumanın da bir eylem olduğunu ve sorumluluk gerektirdiğini unutmamak lazım belki de.